Allahu Teala'ya inanan, onun emir ve yasaklarına riayet eden kimse Müslüman olarak ölür ve cennete gider. Bunun tam tersi olan ise cehenneme gider. Bugün anlatacağımız hikayede ibadetlerini eksiksiz yapan bir kadının terk etmediği ve sürekli yaptığı bir davranış yüzünden nasıl cehenneme gittiğini anlatacağız. Namazını eksik etmeyen, Ramazan'da bir gününü dahi oruçsuz geçirmeyen bir kadın, evde artan yemekleri her seferinde çöpe döker, bir kere olsun bunlar ziyan oluyor diye düşünmezdi. Oysa israf etmek İslam dininde külliyen haramdır. Yüce Allah ayeti kerimede yiyin için ancak israf etmeyin buyurarak bu konuda ne kadar hassas olunması gerektiğini vurgulamıştır. Buna aldırış etmeyerek yiyip içen, üzerine de arta kalanları israf eden bu kadın bunu fark eden bir komşusu tarafından uyarıldı. Bir daha asla böyle bir hataya düşmemesi gerektiğini söyleyen komşusuna sen buna karışamazsın. Benim param çok ki döküyorum. Evde tutup da çürümesini mi bekleyeceğim dedi. Komşusu hayır evde tutmayacaksın. Bunları ihtiyacı olan birisine vereceksin dedi. Bunun üzerine kadın komşusuna ne yapacağımı sana mı soracağım diyerek sözünü kesip attı. Böyle bir kadın iyisiyle kötüsüyle yıllarını tamamladı. Bir gün vefat ettiğinde cehennem şokuyla karşılaştı. Kendisine cehennemlik olduğu bildirilen kadın kıyamet gününe kadar varacağı yeri görerek büyük bir hayal kırıklığına mahkum oldu. İsraf birçok açıdan insan hayatını etkileyen sonuçlar oluşturmaktadır. Dinimizde zamanı, gıdayı ve herhangi bir şeyi israf etmek haram olarak görülmüştür. Zira dinimizde israf haramdır. İsraf nimetin sahibi olan Yüce Allah'ın Er-Rezzak ismine saygısızlıktır. Bu yüzdendir ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de müminleri bize anlatırken onlar harcama yaptıklarında ne israf ederler ne de cimri davranırlar. Bu ikisi arasında bir yol tutarlar buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kibre kapılmadan ve israfa kaçmadan yiyiniz, içiniz, giyininiz ve sadaka veriniz hadisiyle tüketimin de bir ahlakı olduğunu dile getirmiştir. İnsanın sahip olduğu nimetleri gereksiz ve aşırı tüketmesi, bu tür bir davranış İslam tarafından uygun görülmemiş ve insanoğlunun yeme, içme ve harcama konusunda belirli bir denge içerisinde kalması istenmiştir. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'in çeşitli yerlerinde bu hususa işaret etmiştir. İsra suresinin 29. ayeti kerimesinde mealen, elini bağlı olarak boynuna asma, sonra kınanmış pişman bir halde oturup kalırsın buyurmaktadır.
Burada boynuna asma tabirinden cimrilik etmenin kastedildiği belirtilmektedir. Açıp saçma tabirinde ise israf olduğu belirtilmektedir. Bu iki hususta birbirinin zıttı olan fakat tasvip edilmeyen alışkanlıklardır. İkisinde de hem kişiye hem de topluma sayısız zararlar bulunmaktadır. Yine Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinin 31. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak, "Ey Ademoğulları! Her mescide gidişinizde temiz ve güzel elbiselerinizi giyin. Yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez" buyurmaktadır. Ayrıca değerli dostlar, sağlık Allah'ın bize bir lütfu, bir nimetidir. Zaman yine bir nimettir. Sağlığımıza dikkat etmemek, zamanımızı boşa harcamak israftır ve bunun hesabı hepimizden sorulacaktır. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.